Bugün teleferiğe geldik. Çok fazla sıra var. Ne yapacağız bilmiyoruz. Yolları göster aşkım.
Yollar böyle yeni açıldı. Sırada şöyle.
Sırada çok var.
Hava çok sıcak. Teleferik bineceğiz. Yeni açıldı bu, 10 gün falan oldu. Şu an ücretsiz 15 Nisan'a kadar.
Evet, ücretsiz olduğu için çok sıra var. Herkes bizim gibi beleş diye geldi.
Ve saçımı kestirdim.
Saçı çok yakışmadı mı ya? Aşkım.
Bakın şu karşıdaki, yakınlaştırıyorum. Şu teleferik arkadaşlar.
Nerede ya? Ben göremiyorum teleferik.
Şu işte teleferik yazıyor ya, Kartepe teleferik.
Aşkım yazıyor da teleferik yok.
Teleferik şu işte, bant var şurada.
<clears throat> Bakalım.
Ne düşünüyorsun?
Sallandıracağım seni, korkutacağım.
Sen bayılma da.
Seni bayıltacağım.
Ya o kadar çok sıra var ki ücretsiz diye herkes doluşmuş, biz dahil.
Hay Allah'ım.
Buradan teleferik, oradan Sapanca'ya geçeceğiz. Birkaç video çekeriz. Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Of. Aşkım ya, moralim bozuk.
Niye?
Çok sıra bekleyeceğim, hava çok sıcak.
Evet, bugün hava aşırı sıcak. Hala sıra bekliyoruz. İlerliyor.
Yazıklar oldum, köye geldim.
1000 kişi
Yazıklar oldum köye geldim.
falan var burada.
Lan çok kişi var, sıkıldık.
Çok kişi, herkes akın etmiş. Bir de bu ilk gün de değil yani. Bayağı oldu, 10 gün oldu.
Ama işte bedava olunca böyle oluyor. Tüm halk insanları burada.
Sanırım elektrikler kesildi yolda. Burada elektrikler de kesilebiliyor mu teleferikte?
Biliyor.
Sallanıyor.
Sus. Gerçekten öyle mi?
E valla.
Elektrikler kesilirse sallanmazsın.
Elektrik kesilse orada artık bayılırsın sen.
Hayır, ben yükseklikten biraz korkuyorum. Çok da korkmuyorum. Korkuyorum aslında ya.
Korkuyorsun korkuyorsun. Zipline'e bindik biz Aytepe'de, İkbal'le Yuvacık'ta.
Evet, onun da vlogu vardı.
Orada bayılmış havada bana söylememiş.
Millete yalan söyleme. Ben o kadar korkmuyorum. Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez.
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi?
Çok utandım, çok utandım.
Çok utandım biliyor musun? Aşırı utandım.
Bunu koyma lütfen.
Koyacağım bunu da.
Çok utandım.
Çektirdim.
Az önce yapacaktım bak, az önce çekseydin tam iyiydi ama şimdi çok utandım.
Koyacağım.
Herkes bana bak.
Sıra bayağı azaldı arkadaşlar. İkbal şımarıklık yapıyor. Ama inşallah bugün bineceğiz inşallah.
İstemiyorum. Bakın çok bir sürü takı taktım. Bugün takı kadınıyım.
Kadın, erkeğin takısı sakaldır.
Ne diyorsun o makyajı?
Şuradaki sırayı görüyor musun?
Hı hı.
O sıraya kaç liraya dönersin tekrar başa?
50 bin.
Oha, şımardın.
50 bine dönerim.
5000.
Benim adım Serdar Tezcan.
5 bine dönerim.
Dolandırıcılar.
Şimdi sıra bize geldi. Bineceğiz. 5-10 kişi var.
Ama iki kişi ikimiz binemiyormuşuz.
Heyecanlı mısın? Yükseklik korku var. İkbal'in çok yükseklik korkusu var bu arada.
Ya o kadar da değil.
Panik atak geçirebilir.
<laughs>
O yüzden dikkatli olun.
Dikkatli olun.
Dikkatli izleyin, telif ihlal yemesin.
Dikkatli izleyin.
Oo.
Aha.
Bindik teleferiğe.
Ne?
Bindik.
Çok iyi şu an. Şey de güzel, hissiyatı böyle. Hafiften göbeğim gıdıklanıyor böyle.
Hafif böyle hafif değil mi? Bayağı yüksek ha.
Senin ilk deneyimin mi teleferik?
Yok canım, böyle bindik ya beraber Uludağ'da.
Hayır ama açıktı o. Önü açıktı.
Evet, benim kapalı.
Böyle kapalı olarak benim ilk.
Benim değil. Şu an biraz nedense ben tırstım.
Baksana tırsıyor ya, sen nasıl erkeksin?
Türbülansa girdik.
<laughs> Ben hiç korkmadım, sen korktun.
Korktu.
Hayır, hiç korkmadım.
Nokta yerleri oluyor. Orada bir sallanıyor, türbülansa giriyor.
Türbülans.
Ama yükseklik korkusu olan var ya, buna milyarları ver binemez.
Yo biner.
Binemez. Benim annem buna binemez mesela, panik atak geçirir.
Benim var. Benim var ama yok. İyiyim ben şu an. Sen daha çok korktun.
Sen dümenden panik atak geçirir.
<laughs> Aynen.
Sen dümenden yüksek.
Ama artık bitsin.
Evet, çok uzun. 7 kilometreymiş.
Sıkıldım.
Yavaş yavaş bir yerde durduk.
Evet.
Bir dakika falan.
Barış'ın şom ağzı yüzünden durduk.
Ben dedim ki
İklim değişti bildiğin.
şimdi teleferikten indik arkadaşlar. 7 kilometre bayağı uzundu.
İndik. Vallahi bayağı uzundu. Artık bit Allah'ım bit dedim yani.
İndiğimiz yerde bu arada güneş. Yani bindiğimiz yer güneş. 30 derece, burada kar var şu an.
Buralar.
Birazdan karı çekeceğiz.
Evet.
Karı izleyeceğiz.
Karı derken şey, hava çok iyi ama şu an hafiften esiyor tam kıvamı.
Lan bu nasıl bir şey lan? Evet, şu an tam kıvamı. Ve kar. Yani şu an Kocaeli'nin oturduğumuz yerin zirvesi burası.
Zirvesi bu değildir ya. Bir tık daha yukarısı var.
Biz zirve insanlarız ve zirvedeyiz.
Aynen.
O tarz.
<laughs> Çok garip lan.
İşte geldiğimiz yer, karları görüyorsunuz. Aşağısı yanıyor cehennem gibi. Burası da full kar.
Ciğer gibi mi yanıyor?
Cehennem <laughs> cehennem.
<laughs>
Burası da full kar işte böyle.
Gel gel gidelim köşeye. Bence var ya Truman Show'dayız.
Değil mi? Bunlar dümenden.
Aynen. Şaka şaka amaçlı koymuşlar.
Şaka karı.
Hı.
Teleferik maceramız bitti.
Ben beğendim.
Ben de beğendim ama aşırı uzun.
Konforluydu.
7 kilometre.
Evet uzundu ya, sıkıldım yani. Başım ağrıdı.
Evet.
Çok güneş de vardı.
Çok az, çok rakımı yüksek olduğu için kulak tıkatıyor.
Evet. Güzeldi ya, teleferikler hep öyle zaten.
Evet. Onda kaç verdin aşkım?
Sevdim ben.
Onda şimdi söyle.
Aşkım konforluydu. İkimiz binebilseydik sadece.
Evet.
10'da 10 alabilirdi benden ama ikimiz binemediğimiz için 10'da 2'ye düştü.
2.
<laughs> Şaka şaka. 10'da 7.
Ben de oyunda 7 verdim. Bir de güvenlikler, bazı kişiler 2 kişi biniyor. Bizi 2 kişi bindirmediler.
Evet, iki kişi binen bir sürü kişi var.
Sevgiliyiz.
Diyecektim oğlum lan biz ünlüyüz. Bindirin bizi.
Ama bizi bindirmediler.
Diyecektim de utandım.
Kendimiz olamadık, şımaramadık pek orada.
Evet.
Yoksa o teleferiği yıkardık.
Yıkardık geçerdik orayı. Of ya.
Öyle işte.
Neyse güzeldi ama yine de.
Evet.
Bir daha gelir misin?
Bir daha bilmiyorum, zor. Bir kere tattık zaten.
Ya aslında atıştırmalık falan alacaksın, tamam mı? Teleferikte yiye yiye gideceksin.
Yani Netflix açacaksın, tur ata ata.
Valla güzel olur ama. Çok güzel bakın içli köfte.
Mezeler harika var ya mezeler. Bu içli köfte. İçli köfte soğuk ama.
İçli köfte sıcak ama sordu bize ısıtalım mı diye, biz hayır dedik.
Bu da kruvasanımız. Oruçluyken izlemeyin. Canınız çekebilir. Bu atom.
Ben tam bir mezeciyim ya. Tam bana böyle bir kahvaltı. Bana böyle bir kahvaltı.
Isırınca hış diye bir ses çıkacak.
Hiç vallahi bıçakla falan uğraşamam. Kruvasanı kesmek için. Pancar turşumuz da var.
Benim en beğenmediğim içli köfte oldu. Soğukluğundan dolayı.
Ben yine soğuk olsa bile beğendim. Benim en beğenmediğim şu ortadaki. Neyli bu ya?
Bilmiyorum. Tahinli var şurada bir tane, çok güzel.
Ortadaki kötü. Ter gibi tadı.
Şimdi yemek faslı bitti. Kahvelere geçtik.
Evet.
Ben ne aldım? Tuzlu karamelli latte.
İlla bir değişik olacak ya. Yine yaptı yapacağını dedi. Değişik ne önerirsiniz? Yani en değişik tuzlu karamelli. Hay Allah'ım ya.
Ben bir yere giderim. En değişik ne diye sorarım. Sonra beğenmezsen ben bir latte alayım derim. İkbal de buna çok sinir olur.
Klasik. Ay Allah'ım ya. Garsonu uğraştırıyor, tamam mı? 10 saat garson işte şuyumuz var buyumuz var. Sonra diyorsun ki ben bir tane ice latte alayım. Boşuna uğraştırıyorsun insanlara.
İmza hareketim benim o.
Brownie'yi unuttuk.
Aa, harbiden. Yedik ama arabada.
Ya bir tane yedin. Niye beğenmedin?
Beğendim canım, niye beğenmeyeyim?
Ben Barış'a limonlu brownie yaptım. Ve elimi yaktım.
Ve gayet güzeldi bu arada limonlu kekimiz.
Limonlu kekimiz.
Ne diye?
Brownie yani.
Brownie de kek. Kekimsi <laughs> brownie.
O kadar uğraştım, her yerimi yaktım. Niye beğenmedin ya?
O yakan yeri öpeyim.
Niye beğenmedin ya? O kadar uğraştım.
Beğendim aşkım. İki dilim yedim.
O kadar uğraştım Barış ya.
Evet, teşekkür ederim. Ben de yedim zaten afiyetle. Çok güzeldi.
Bir daha yok.
Saçmalama. Her hafta anlaştık. Her hafta o ben ona çiçek alacağım, o da bana tatlı yapacak.
Çok sinir oldum sana.
<laughs> Ne?
Niye beğenmedin ya? Limon kekimiz yapıyorsun böyle.
O kadar uğraşmışım ben sana.
Gayet güzel diyorum.
Yiyeceksin onu, hepsini bitireceksin onu.
Hepsini şimdi gideceğim arabaya yiyeceğim.
Elimi de kestim. Elimi nasıl kestim?
Bir mutfağa giriyorsun. Brownie yaparken araba elini nasıl kessin?
Ya limon kabuklarını böyle pıt pıt yapıyoruz ya. <laughs> Oraya kaptırdım. Çok sinirlendim Barış sana.
Ben sana çiçekle affettireceğim kendimi.
Evet, çiçeğimi alırım. Yani insan bak o kadar düşünmüşsün, o tatlı yapmışsın. Gece saat 2'ye kadar uğraşmışsın. Ben bekliyorum, hayalini kuruyorum. Çiçek alır herhalde şimdi.
İlk önce ben sabah berbere gittim. Bakın saçlarımı kestirdim.
Ay
O yüzden aklımdan çıkmış bir anda. Yoksa ben böyle şeyleri asla ihmal etmem.
diyorsun Barış. Lale isterim.
Şakayık.
Şakayı isteriz. <laughs> Sen tatlı istersin.
Ben ne istiyorum?
Başka bir şey istemezsin sen. Boğaz olsun sana.
Tatlı ama.
Olmamış mı tatlım?
Hayır onu demeyecektim.
Böyle yapıyorsun.
Tatlı ama yani şey.
Güzel tatlı.
Senden tatlı olmasın.
Daraldım, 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 daraldım. Bardağı çatlayacağım şimdi.
Şimdi Seka Park'a geldik arkadaşlar.
Seka Park.
Sapanca'dan oradan geldik Seka Park'a. İftardan sonra güzel bir yürüyüş yapalım, yediklerimizi eritelim dedik.
Dondurma yiyeceğiz. Bir gezeceğiz.
Dondurma yiyeceğiz. Muhabbet, sohbet.
Yes ama sizle değil, biz kendi aramızda sohbet edeceğiz. Yeter artık.
Siz bizi görünce seviniyor musunuz?
<laughs> Salak ya, bir de beni öpüyor.
Bugün teleferiğe bindik. Sapanca'ya gittik. Orada limonatamızı içtik, yemeğimizi yedik. Şimdi kahvemizi de içtik. Bir de şimdi dondurma kaldı. Ondan sonra da evlere dağılış. Öyle.
Var ya, bugün 10 üzerinden değerlendir.
Bugün onun üzerinden 8 diyeyim ben. Sen?
Niye 8 verdin?
Teleferik bir arada uzun sürdü. Bir ona canım sıkıldı.
Evet, teleferik uzun sürdü.
Bir
Benim tadımı kaçırdı ve hava çok sıcak. O yüzden de ben puan kırdım.
de arada hafif tartışmalar oldu.
Evet, arada hafif tartışmalar oldu.
Kendi aramızda. Arada oluyor öyle. Onlar da canımızı sıktı.
<laughs> Evet, başlattım.
Öyle.
Hadi bir, iki, oha. Sallandı aşkım. Bakayım rekora ulaşabilecek misin? Yuh.
Az oldu lan.
Az mı bu?
Az tabii. 3000 oldu.
Ama rekor 3000. Sen de 2300 yapmışsın, iyi işte.
Abi eskiden şuna 1 lira atıyorduk 2 vuruşu, şimdi 2 liraya bir vuruş yapmışlar.
Evet, bir vuruş kaç vuruş?
Şimdi İkbal vuracak. Benim rekor 2353. Tek vuruş. Bakalım İkbal beni geçsin burada, ne isterse ona alacağız.
Kızım nasıl geçeyim seni ya?
Vur bakayım aşkım.
Wanna see me fall.
Oo. Saymadı bile lan, direkt 330.
Bozuk bu makine. Aşkım ama güzel vurmadı.
Evet, niye öyle oldu?
Ben bu makineye inanmıyorum.
Sevmedin mi?
Sevmedim, inanmadım da ayrıca. Hiç de güzel de değil. Oldum alası Seka Park'ın laleleri meşhurdur, tamam mı? Hep buralarda böyle laleler vardır. Ben küçükken bu lalelerde fotoğrafım vardı. Şimdi onu canlandırmak istiyorum seninle beraber.
Hadi bakalım.
Kırmızılara mı gidelim, sarılara mı?
Burada kırmızılarımız var. Şurada sarılarımız var.
Sarılar daha güzel. Gel. Ama ben lalelerin ortasına giriyordum işte. Öyle bir
Aa, girme sakın buraya. Bunların bir de cezası var arkadaşlar. Çekerseniz 100.000 lira gibi bir cezası var.
İyi tamam, böyle uzaktan çek o zaman beni.
Videoda çekiyorum böyle.
Aha.
Videoda kırparız.
İkbal gel pozu vereyim.
Şimdi deniz kenarına oturduk Polat'la Elif gibi. Bankta. İkbal'e dondurma yiyor.
<clears throat> Ama orası Üsküdar, burası İzmit Seka Park.
Ben de bir tane. İzmit Seka Park. Ben de maden su içiyorum.
Barış'a dedim dondurma al, beraber karşılıklı yiyelim.
Çok yedik ya. Mahvetti benim mideyi. Kocaeli gündem. Etrafta böyle.
Samsun elle. <laughs> Evet, videomuzun kapanışı. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Kanala abone olun. Görüşmek üzere.
Bir de yorum yapanlara kalp atacağım.
<laughs> Her video aynısını satıyorsun ya.
<laughs> Ya atacağım zaten.
Sanki para veriyor ya. Oo.
Hadi öptük sizi.